Toplu Konut İdaresi ve Düzce Belediyesi işbirliğinde Beslenbey Mahallesi'nde yeni yapılacak olan sanayi sitesi ihalesi gerçekleştirildi. İhalesi TOKİ tarafından yapılan yeni sanayi sitesi projesinde 266 iş yeri bulunuyor. Bu süreçte eski sanayi sitesindeki mülk sahiplerinin %70'i ile ön görüşme yapıldı. Açık AVM ve rezidans konutlarının inşa edileceği eski sanayi sitesi alanı için yaklaşık 3 aydır proje çalışması yürütülüyor. 3 ay daha sürmesi beklenen çalışma tamamlandıktan sonra mülk sahipleriyle paydaşlık anlaşması yapılacak. Kentsel dönüşüm projesi kapsamında eski sanayi sitesindeki mülk sahipleriyle ön görüşmeler devam ediyor. Mülk sahiplerine alanda uygulanacak projenin detayları anlatılıyor. Tercihlerinin konut mu yoksa dükkan mı olduğu soruluyor. Anlaşma sürecinin sonuçlanması için proje çalışmasının tamamlanması bekleniyor. Düzce Belediyesi yeni sanayi sitesi için anlaştığı TOKİ ile çalışmalarını sürdürüyor. TOKİ ve Düzce Belediyesi işbirliğinde Beslenbey Mahallesi'nde yapılacak olan yeni sanayi sitesi projesinde yer alan 266 iş yeri ile ilgili çalışmalar önümüzdeki günlerde yer teslimiyle başlayacak. Önümüzdeki günlerde ihaleyi kazanan firmaya yer teslimi yapılarak Düzce'nin yeni sanayi sitesi inşa edilecek. Konuyla ilgili olarak TOKİ'den yapılan açıklamada şehirlerimize modern ve güvenilir sanayi siteleri kazandırmaya devam ediyoruz. Düzce Merkez Beslenbey Mahallesi'nde yapacağımız küçük sanayi sitesinin ihalesi yapıldı. Yeni sanayi sitesi projemizde 266 iş yeri olacak ifadelerine yer verildi.